Hepinize sevgiler arkadaşlar. 20-26 Temmuz haftası Kova ve yükselen Kova burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Hiç şüphe yok ki haftaya damgasını vuracak etkileşim 20 Temmuz tarihinde Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay olacak arkadaşlar. Aslına bakarsanız Haziran'ın sonunda da bir yeni ay yaşadık Yengeç Burcu'nda. Güneş tutulması yaşadık. Ve o tutulmayı hatırlarsanız demiştik ki bu aslında son 1,5-2 yıllık sürecin artık sonuna işaret ediyor. 0 derece Yengeç Burcu'nda bu tutulma. Hani hayatımıza yeni sıfırdan bir sayfa açıyor gibi, sıfırdan başlıyormuşuz gibi düşünebiliriz demiştik. İlave olarak da demiştik ki çok fazla gezegen retrosu var şu anda bu tutulma zamanında. Dolayısıyla buradaki yeni fırsatların, yeni başlangıçların gerçekleşebilmesi için biraz daha zamana ve sabra ihtiyacımız olacak demiştik. Şimdi 20 Temmuz tarihinde yine Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Yengeç Burcu sizin adınıza iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen alanınız. Bu alanda bir yeni ay gerçekleşiyor olması aslında işinizle, kariyerinizle alakalı konularda yeni bir takım başlangıçlar yapabilmek, yeni bir takım fırsatları elde edebilmek anlamında pozitif yönde destekleyici etkilere sahip olacaktır. Fakat bu yeni ayın şöyle bir özelliği var. Satürnyen bir yeni ay arkadaşlar. Satürn Oğlak Burcu'nda retro pozisyonda içinde bulunduğumuz süreçte bu yeni ay zamanında tam karşıdan, aynı açıdan sert bir etki yapıyor. Satürn engelleyen, kısıtlayan bir gezegen. Normal şartlarda astrolojide kötücül bir gezegen olarak geçiyor ama ben Satürn'ü nispeten seviyorum. Çünkü bizi biz yapan şeyleri Satürn veriyor. Satürn bizim hayatlarımızda daha istikrarlı, daha sürekliliği olabilecek, ayaklarımızın yere daha sağlam basabilmesi için bizi bir takım engeller ve kısıtlamalarla sınava tabi tutar arkadaşlar. Biz bu sınavlardan geçebilirsek, sorunun, problemin ne olduğunu görebilirsek, bu daha istikrarlı ve daha net bir şekilde ilerleyebilme şansını elde edebiliriz. Şimdi bu yeni aya geri dönecek olursam, Satürn'ün karşıt etkisinin bulunması sizin işinizle ilgili, iş yerinizle ilgili yeni başlangıçlar yapabilmeniz adına almanız gereken ekstra sorumluluklar var mı? Neyi doğru yaptınız, neyi yanlış yaptınız? İş yerinde müdür, amir pozisyonunda olan kişilerle veya beraber çalıştığınız ve arkanızdan dedikodunuzu yapan insanlarla ne şekilde iletişim kurdunuz? Onlarla ne tür diyaloglar gerçekleştirdiniz? Bu yönde gizli gizli endişe duyduğunuz konular nelerdir? Çünkü Satürn'ün içinde yer aldığı alan sizin adınıza manevi alan arkadaşlar. Psikolojik sağlığınızı, biraz bilinçaltı konularını, biraz arkanızdan dönen gizli saklı işleri ifade eden alan. Şimdi Satürn'ün bu alandan sert bir etki yapıyor olması işinizle, iş yerinizle alakalı bu yeni başlangıçlar esnasında aslında bir takım korkularla yüzleşmeyi de size verecektir. Siz buralarda bu korkularla yüzleştikten sonra bunlarla nasıl mücadele etmeniz gerektiğini Öğrendiğiniz nokta itibariyle zaten çok daha net bir şekilde ilerleyebilmeniz, çok daha sağlam adımlarla yolunuza devam edebilmeniz mümkün olacaktır. Her şeyin berraklaşacağı bir dönem olacak arkadaşlar. Çünkü Satürn nerelerde ne gibi sorunlar var, ne gibi sorumluluklar almak gerekiyor, bunun tam üstüne böyle nokta atışı yapacak. Diyecek ki bunu düzeltmen lazım. Bunu değiştirmen lazım. Bununla şöyle konuşman lazım. Bununla şu sorumluluğu alman lazım. Bütün bunları alıp da gerçekleştirdikten sonrasında işiniz ve kariyerinizle ilgili yolunuza devam edebilecek pozisyonda olacaksınız. 22 Temmuz tarihine geldiğim zaman Güneş Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Sizin için muhteşem bir haber. Çünkü öncelikle Güneş Aslan Burcu'nu yöneten gezegen zaten hani güçlü bir şekilde temsil ettiği konuları ön plana çıkartabilir. Güneş bizim kişiliğimiz, benliğimiz, gururumuz, egomuz, mantıklı tarafımız, aldığımız kararları ifade eden gezegen. Aslında yaşam kaynağı zaten parlak güneş zaten. Hani güneşin bir ay boyunca Aslan Burcu'nda ilerleyecek olması sizin de kendinizi göstereceğiniz alanın ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda ortaklıkları temsil eden alan olacağını söyleyebilirim. Bu konulara biraz daha odaklanacaksınız. Buralarda biraz daha parlayacaksınız. Kısmetiniz açılacak. İnsanlar peşinizden koşacak belki bir aşkla ilgili, ilişkiyle ilgili bir beklentiniz varsa. Bu süre zarfında evlilik kararları alabilirsiniz arkadaşlar. Evliyseniz çocuk sahibi olmakla ilgili planlarınızı belki masaya yatırabilirsiniz. Diğer taraftan ticari anlamda ortaklıklar kurmak, kendi işinizi yapmak, işte halihazırda yengeç yeni ayı işinizle ilgili bir takım problemler, çözülmesi gereken sorunlara işaret ediyor. Belki işten ayrılma kararı alacaksınız. İşten ayrılacaksınız, kendi işinizi kuracaksınız, ortaklık belki yapacaksınız. Güneşin bu alana geçiyor olması bu alanlarda da sizi destekliyor olacak arkadaşlar. Bir aylık süre zarfı içerisinde peşinden koşulan kişi olacaksınız ve tamamıyla artık hani o gururunuz, egonuz, gerçekten kafanızı kaldırıp dimdik yürüyebileceğiniz dönem başlıyor sizler için. Oldukça da kısmetli bir dönem olacak. Umuyorum tüm güzelliğiyle geliyor olsun sizlere. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.